Geçmişteki binlerce yıl önce bir takım adlar verilmiş insanlar buna. Nereden öğrenmişler bu bentonitin iyileştirme gücünü? Hayvanlardan öğrenmişler. Çok açık ve net. Bunun National Geographic'te çok güzel belgeselleri var. İnternetten bunu kil yiyen hayvanlar belgeseli diye yazarsanız İngilizce olarak bunu görürsünüz zaten. Geçmiş binlerce yıl, belki on binlerce yıl önce yaralanan, zehirlenen, ishal olan, bitkilen, ölecek durumda olan hayvanların belli bir cins kile ki bu kil suyu yediği zaman çok fazla şişme özelliği gösterdiği için diğer killerden ayrılır. Bunun jelleşmiş kısımlarını gelip hayvanlar orada geliyor, zebrası geliyor, bilmem işte atıyorum işte yılanı geliyor, keçisi geliyor, dağ keçisi geliyor, aslanı geliyor. Düşünün yani aslanla National Geographic'te onu izledim ben, aslanla geyik aynı yerde kil yiyor, yan yana. Yani birbirlerine dokunmuyorlar yani. Buna benzer orada kalıyorlar, yiyorlar, içiyorlar, iyileşip gidiyorlar. İnsanlar bunu izliyor, görüyor tabii ki o zamanki dönem insanlar. Ne var bunda? Giriyor, yiyor, hayvan 3 gün kalıyor, 5 gün kalıyor, iyileşiyor. Ve dolayısıyla kendileri de işte bağırsak hastalıkları, mide hastalıkları, buna benzer deri hastalıkları, yaralar, bereler, bunu zehirlenmeler, bunu kullanmaya başlıyorlar ve bunun bir şifa edici, iyileştirici gücü olduğunu görüyorlar. Ve ondan sonra buna mesela Amerikan Kızılderilileri İvaki diyor bunlar. İyileştiren toprak demek. Çok büyük bir özellik orada bu İvaki. İyileştiren toprak yanında Tanrı'nın şurubu diyenler var. Ölümsüzlük nektarı diyenler var. Tanrı'nın eczanesi diyen var. Yaşatan kil diyenler var. Yaşayan kil diyenler var. Yani dolayısıyla böyle bir durum insanlarda geçmiş yüzyıllarda çok görülen bir olay. Daha sonra insanlar bunu çeşitli anlamlarda kullanıyor. Osmanlı'da da bunun adı tini mahdum, mühürlü toprak. Limni Adası'ndan getirilip kullanıyor. Zehirlenmede veya salgın hastalıkları önlemede kullanıyor. Bakın salgın hastalıklar. Bugün günümüzün en büyük problemi bu değil mi? Ve bunun adına tini mahdum, mühürlü toprak ismini verip padişahların mühürüyle satılabilir mecburiyeti getiriyorlar. Ve Fatih Sultan Mehmet bunun için Limni Adası'nı fethediyor. Bu da internete mühürlü toprak yazarsanız bunun hikayesini orada geniş olarak görürsünüz. Ben burada detaya girmek istemiyorum. Ve dolayısıyla dünyada böyle bir ünü, böyle bir geçmişi var. Peki günümüzün moleküler bilimin gelişmesi, işte laboratuvar tekniğinin gelişmesi, bir takım şeyleri araştırmanın artmasıyla 1930'lar, 40'lar, 50'lerden sonra bu killer hakkında, iyileştirici gücü hakkında inanılmaz çalışmalar var. Hani her zaman bana soranlar var, bazen çok da üzülüyorum yani. Bilgiye ulaşmanın bu kadar kolay olduğu bir dönemde hala bir uzman, bir doktor, bir işi bilmeyen birisi çıkıp şunu söyleyebiliyor. Bunun hakkında bilimsel çalışma yok ki. Ya kendi PubMed gibi Kendilerinin çok inandığı yerlerde bile doktorlarımızın çok inandığı yerlerde bile 1400-1500 tane çalışma derledim ben sadece bentonitle alakalı. O kadar çok çalışma var ki. Ve bunların hepsi de çok başarılı çalışmalar. Çok nokta atışı çalışmalar da var, çok başarılı çalışmalar var. Peki bentonit ne oluyor da neden bu kadar iyileştirme gücü yüksek? Neden böyle sanki dahili hastalıklarına iyi geliyor, fizik hastalıklarına iyi geliyor, işte deri hastalıklarına iyi geliyor, beyin hastalıklarına iyi geliyor, böbrek hastalıklarına iyi geliyor, karaciğer problemlerine iyi geliyor? Niye bu kadar geniş kapsamda bir tedavi gücü var? Bunun aslında sırrı daha evvel anlattım, dinleyeni dinleyenler için anlatıyorum. Çok basit bir olayda gizli. Bentonit doğru üretilirse, yani eskiden tabii jelleşme formunda dedim ya ben, jelleşme formu doğru bir form. Tabiatta kendi kendine jelleşerek negatif iyon haline gelebiliyor. Ama günümüzde bunu biraz daha farklı usullerle yapmak gerekiyor ki daha hızlı bir sirkülasyon yakalayalım diye. Bentonit doğru jelleştirilip de doğru negatif çok küçük tane boyutlarına ulaştırılırsa müthiş bir negatif iyon özelliği kazanıyor. Yani bentonitin her taneciği negatif iyon haline geliyor ve kalınlıkları, çapları 0,1 nanoya kadar bölünebiliyor. Yani bu ne demek? Bir mikronun 10 binde biri nanodur biliyorsunuz. 10 binde biri gibi bir küçük parçalara böyle. Bu virüsten, bakteriden, hücreden küçük demek. Onun için bentonitin vücutta her yere girme özelliği var. Bütün beyin bariyerini geçme özelliği var, hücrelerin içine girme özelliği vardı. Bu çalışmalar zaten yapılmış. Fakat bentonitin bu negatif iyon gücü insan oğlunu hasta yapan, problem yaratan bütün patojenler nedir bunlar? Toksin, serbest radikal, ağır metal, virüs, bakteri, parazit, enfeksiyon, buna benzer şeyler. Bundan başka bir şey sayabilir misiniz? Yani bizi şu da hasta ediyor, bizi bu da hasta ediyor. Genel olarak hastalıkların belki %90-95'ini bu patojen grubu oluşturuyor. Bunların hepsi pozitif yüklü. Bunlar çeşitli yayın organlarında yayınlanmış, ispatlanmış şeyler. Bentonit negatif iyon gücüne <clears throat> sahip olduğu için bunları vücuda eksternal yolla ya da internal yolla girdiği zaman mıknatıs gibi, kek gibi yapışıp üzerine etrafını kaplayıp vücuttan attırıyor. Yani bentonitin öldürücü özelliği yok. Bu yüzden yan etkisi yok. Bentonit hiçbir şey öldürmez. Hani bazen insan diyor antibiyotik alırsınız faydalıyı da öldürür, zararlıyı da öldürür. Gümüş suyu içersiniz faydalıyı da öldürür, zararlıyı da öldürür. Klordioksitle tedavi eden bir takım protokoller var. Faydalıyı da öldürür, zararlıyı da öldürür. Ama bentonit hiçbir şekilde vücutta hiçbir şey öldürmez. Sadece çeker, mıknatıs gibi vücuttan attırır. Bu yüzden endikasyon alanı inanılmaz geniştir. Her hastalıkta kullanabilirsiniz. Zaten ben artık insanlara şunu söylüyorum. Diyorum ki bentoniti kullanmak için bir probleme sahip olmanız da gereksiz. Öyle bir şeyden benim şu problemim var, kullanabilir miyim? Şu problemde kullanabilir miyim? Hayır. Kullanabilirsiniz tabii de bentoniti genel iyileştirici olarak düşünün. Genel iyileştirici. Vücudunuzdaki bu patojenler atıldığı zaman immün sisteminiz müthiş güçleniyor.
Müthiş güçleniyor ve vücut kendi kendini tamir mekanizması inanılmaz iyi çalışıyor. Bunu izleyen tıp adamlarımız varsa tabii ki onlar daha iyi bilirler. Yani bütün her şey immün sistemi yüksel, otoimmün hastalıklarda bazı problemler yaşanıyor ama bentonit o problemleri de yaşatmıyor. Yani otoimmün hastalıklarda bazen bağışıklık sistemini düşürürler ki insanların normal hücrelerine bu şeyler saldırmasın diye. O nedenle bentonitin öyle bir durumu da yok. Otoimmün hastalıklarda da rahatlıkla kullanılabiliyor. O nedenle <clears throat> bentoniti bir genel iyileştirici gibi kabul edin. Yani siz yoğurdu yemek için bir sebebiniz var mı? Kefiri içmek için bir sebebiniz var mı? Turşuyu içmek için bir sebebiniz var mı? Niye? Bunlar vücuda faydalı şeyler. Artık herkes bunu kabul ediyor, inanılmış ve bu yayınlar yapılmış ve bunu kullanıyor. Vitaminler aynı şekilde değil mi? İşte bentoniti de böyle düşünün. Vücudunuzun yani çöplerini temizleyen madde olarak düşünün. Vücudun çöpünü ayıklayan madde olarak düşünün. O yüzden ne olur? Hiç böyle benim şular hastalığım var, şu problemim var diye düşünmeden kullanmaya başlayın.